Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Büyükşen olayı ile ilgili şok bir gelişmeyle daha karşınızdayım. Son dakika, tutuklanan kişi cezaevinde hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız çok sevinirim dostlar. Tüm Türkiye'nin konuştuğu Büyükşen olayı çözülmüştü ve birçok kişi tutuklanmıştı. Fakat buna inanmayanlar bildiğiniz gibi çok sayıdaydı. Konya'da üç yıl önce yaşamı sonlandırılan Metin ve Necla Büyükşen olayı ile ilgili gözaltına alınan ve çıkarıldığı mahkemece tutuklanan otuz dokuz yaşındaki Mustafa Okşen cezaevinde fenalaştıktan sonra kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Evet dostlar, sizler bu şok olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ne oldu? Değerli görüşlerinizi aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Birlikte tartışalım. Ben gelişmelerin bizzat takibinde olmaya devam edeceğim. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın dostlarım. Tekrar söylüyorum. Tutuklanan Mustafa Okşen cezaevinde fenalaştı ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti dostlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.